Kimiz biz? Belirli bir inanç grubu, yani şimdiki adıyla Aleviler, geçmişteki adını da bu konuda uzmanlaşmış, boyum kadar kitap yazmış insanlar biliyorlar, burada varlar onlar. Ancak kabullenebileceğimiz bir şey var. Geriye doğru dönüp baktığımızda köşe taşlarımız vardır. Edip Arabiler, Turabiler, Pir Sultanlar, Şeyh Cüneytler, Seyit Nesimiler. Peki bu insanlar niye karşı savaş vermişler? Bunları buraya kadar omuzumuzda taşıdık. Ben o geleneği taşıyıcılarından biriyim. Edip Arabi, Turabi buralara kadar taşıdı bizim geleneğimizde. Ben onların son halkasıyım diye düşünüyorum. Bundan sonra toplumun duygularını okşamak için ben sizlere artık Kerbela ağıtını söylemeyeceğim. Çünkü tam 1000 yıldır dinliyorsunuz. Yeni, yeni, yepyeni, yepyeni düşünceler, yeni oluşumlar, yeni kavramlar. Aksi halde insanın beyni mikroçip gibidir. Yeteri kadar Hasan, Hüseyin, Ali, Muhammed, Kerbela doldurduğun zaman geriye kaydedecek bir şey kalmaz. O bilgisayar çöker. Şu anda Alevi toplumu böyle bir çöküntü içerisinde.